Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Saat şu anda 2'ye geliyor ve biz evdeyiz. Şimdilik evdeyiz yani. Kadir yukarıda uyuyor. Birazdan uyandıracağım onu. Fazla uyudu çünkü, yoksa akşam uyumaz. Lina içeride. Biliyorsunuz okula gitmiyor. Sınıfı karantinada. Ben de çalıştım. Şimdi işim bitti. Mutfağa geldim. Yemek yapacaktım ama ne yemek yapsam bilmiyorum. Çok zorlanıyorum ya yine yemek yapmak konusunda. Ve Lina da burada. Kızım bu halin ne, saçın başın dağılmış. Evet, in oradan, in oradan. İn oradan anneciğim. Evet, işte gördüğünüz gibi birazdan yemek yapmam lazım. Kütüphaneye gideceğiz.
Ne?
Anneciğim.
Bu bitti.
Evet, onu doldurmak lazım. Lina chips yiyordu da o yüzden üstü başı batmış. Dediğim gibi yemek yapmam lazım. Yemek yapmam lazım. Kütüphaneye gideceğiz. Aldığımız kitapları geri vermek istiyorum. Çünkü Lina evde biliyorsunuz, puzzle falan almak istiyorum. Evde oyalansın diye.
Hem de öyle bana alacak.
Hem de Lina oyuncak istiyormuş. Onu bilmiyorum. Onu belki cumartesi günü de alabiliriz. Çünkü eve erken gelip yemek yapmak istiyorum.
Şimdi istiyor.
Bakarız. Ama sanmıyorum bugün yapacağımızı. Çünkü cumartesi yaparız. Dediğim gibi arkadaşlar, ben Kadir'i uyandırayım. Gelince mi yemek yapsam? Evet, gelince yemek yapacağım. Şimdi Kadir'i uyandırayım. Lina'nın saçını falan düzelteyim.
Ama çekiyorum da.
Git o zaman bitir çipsini.
Tamam.
Hadi. Kadir'i uyandırayım. Üstünü falan giydireyim. Bir kütüphaneye gidip gelelim. O zamana kadar da belki aklıma gelir ne yemek yapacağım. Ondan sonra tekrardan kamerayı açarım. Evet arkadaşlar, biz şimdi çarşıya geldik. Daha doğrusu kütüphaneye gideceğiz. Kadir burada. Lina yavaş. Lina önde gidiyor. Şimdi içeri gireceğiz. Bir maskemi takayım ben hemen. Ah, maskeyle dolaşmayı hiç sevmiyorum ama. Sesim geliyor mu onu da bilmiyorum ama.
<laughs> Seviyorum.
Gidiyoruz. Sen çok mu seviyorsun? Kadir de burada.
Kapı kapalı.
Şimdi içeri gidip kitap seçeceğiz.
Beni. Yukarı gitmeyeceğiz.
Evet, neden gitmiyor anlamadım.
Evet arkadaşlar, biz kütüphaneden geldik. Şimdi mutfaktayım. Yiyecek bir şeyler hazırlıyorum. Kütüphanede de gördüğünüz bugün bir etkinlik vardı. Ama benim bundan haberim yoktu. Biraz haberim olsaydı erken giderdik. Sonuna yetiştik. Ama yine de çocukların hoşuna gitti. Orada fazla çekemedim çünkü <laughs> Kadir konuşuyor. Orada fazla çekemedim çünkü çok çocuk vardı. Onların görünmesini istemedim. İşte şimdi evdeyiz. Yiyecek bir şeyler hazırlıyorum. Bugün kolaya kaçtım. Kahvaltılık yapacağız. O yüzden işim bugün kolay. Hemen göstereyim size kısaca da. Ne oldu? Kadir. Kadir. Sen çok mu acıktın? Kadir, çok acıktın mı?
Ya.
Ne yiyeceksin?
Bayık. Bayık. Bayık.
Ha?
Balık.
Balık. Balık yok ki.
Ha?
Balık yok.
Gitti.
Evet. Böyle burada kahvaltılık bir şeyler çıkardım. Burada da mantar kavurdum. Burada da kuymak var. Biz yemeğe geçelim. Afiyet olsun.
Hello. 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 Hello.
Hello dedi mi?
Hello.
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 Tamam. Lina da hello desin.
Hello. Hello. Hello.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz biraz önce yemeğimizi yedik. Kadir bırak anneciğim.
Ben göstereyim mi?
Tamam, sen de göster. Önce ben göstereyim, sonra sana vereyim, sen göster, tamam mı? Tamam. Yemeğimizi yedik, kaldırdık.
Evet. Anne, ben konuşabilir miyim?
Anne.
Evet.
Anne.
Annem.
Anne.
Ha?
Hello. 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 Hello.
Videomu sabotaj, onlar ne diyorlar işte. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yemeğimizi yedik, kaldırdık ve biraz önce bir kargom geldi. Sizlere göstermek istedim. Çünkü bu soruyu Instagram'dan da çok alıyorum.
Baba geldi. Oy geldi.
Saçlarım için. Nasıl saçlarıma bakım yapıyorum? Biliyorsunuz zaten kıvırcık. Kıvırcık saç da her zaman kurudur. Çok yaşa anneciğim. İyi, o yüzden iyi bakım yapmak lazım. Bir de ben sarıya boyattığım için daha ekstra kuru oluyor. O yüzden ben
Bye bye, Chuku.
Kadir biraz önce düştü. O yüzden onu yanıma aldım. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, ben Olaplex markasını kullanıyorum. Bu mor şampuan. Bir dakika anneciğim, bir dakika. Önce ben konuşayım, sonra size sıra vereceğim, tamam mı? Sırayla. Mor şampuan saçın turunculuğunu... Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ben Olaplex markasını kullanıyorum. Kusura bakmayın, çocuklar arkada babalarıyla konuşuyorlar. Bu mor şampuanı saçın turunculuğunu alıyor. Bu şampuan numara 4. Bu da yumuşatıcısı numara 5. Bu maske olarak kullanıyorum. Haftada bir iki kere, yani her zaman banyo yapmadan önce bir gün öncesinden bunu saçıma sürer bekletirim. Bu da banyodan sonra yapıyorum. Bakım oluyor herhalde Türkçesi. Bu da yağ. Saçımı şekillendirdikten sonra her zaman sürerim. Tamam anneciğim, git içeride yap. Bir de ben her zaman saç vitamini kullanırım. Saçımın daha hızlı uzuyor yani bunu kullanınca. Ve bu şeker. Günde 2 tane şeker alıyorum. Böyle bir kutu bir ayda gidiyor. Bu 30 euro galiba. Bu 30 euro. Bunların hepsi ben biliyorum, Kayseri'de ben kuaföre gitmiştim saçımı boyatmak için. Orada da bunlardan vardı. O yüzden biliyorum ki Türkiye'de de kuaförlerde var. Oradan alabilirsiniz bunları.
Merhaba hem de baştan açtım ama bir şey söyleyeyim. Anne bana çok çok yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz bugün kütüphaneye gitmiştik biliyorsunuz. <laughs> Böyle bir kitap aldık. Bu arama kitabı. İçini size göstereyim. Lina ile yapacağız şimdi. Arama yapacağız.
Mama.
Böyle içi böyle mesela. Göstereyim şöyle. İşte burada okuyoruz. Burada bir şeyler arayın diyor bize. Biz de Lina ile bu sayfada, iki sayfada onu arayıp buluyoruz. Bu öyle bir kitap. Şimdi Lina ile bir otur arayalım birlikte. Çünkü Lina'nın en sevdiği kitaplar böyle arama kitabı.
Arabalarla mı oynayalım?
Kom maar, zoek je mee bij staan.
Gel. Ver arabalarını. Getir arabalarını.
Stad.
Ne?
Getir hepsini.
Gaan we zoeken, mama.
Hadi getir.
Gaan we zoeken.
Sen getir baba yapsın.
Evet arkadaşlar, bir vlogun daha sonuna geldik. Ben burada vlogumu kapatmak istiyorum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup ve videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
High five, çok.